Cilt bakımına başlamadan önce hidrofacial cilt bakımını yaparken cilt temizleme jeli kullanıyoruz. Arkadaşımız zaten cilt temizleme jelini sürdü, tamam mı? Ve masaj yaparken kaslarının her zaman ters yönüne yapıyorsunuz. Elinizde eğer yüzük ya da takı falan varsa müşteriyi rahatsız etmemek için çıkartıyorsunuz. Peeling uyguluyoruz. Peeling. Gençler, şu peelingimizi tekrardan elimize alıyoruz. Fırçaya da alabilirsiniz. Tekrar yüzden hemen arındırıyoruz. Temizliyoruz güzelce. Hidrofacial cilt bakımı yapabiliriz. Hidrofacial'dan sonra klasik cilt bakımı yapıyoruz. Şuradaki lavabolarımız... Saç bakım ve güzellik bölümü öğretmeniyim. Şimdi bizim okulda Muharrem Malazgirt Lisesi'nde öğrencilere aktardığımız ilk önce hani beceridir. İnsanlarla iyi iletişim kurabilmeyi ve onları anlayabilmeli öğrenci bir kere. Çünkü müşteriler gelip derdini anlatınca ya da kendisine yapmak istediği işlemi söyleyince hani bizim öğrenciler o kadar iyi bir beceride olmalılar ki karşıdakini direkt anlasınlar. Şimdi bizim bölümde farklı farklı ünvanlarda çalışabilirler öğrenciler. Şöyle sinema sektöründe ya da güzellik uzmanı olarak, makyöz olarak, make-up artist olarak çalışabiliyorlar öğrenciler. Ya da kendi işletmelerini kurabilirler, kendi kuaförlerini kurabilirler. Her türlü işlemi yapabiliyorlar öğrenciler ve bunu onlara aktarabilmek çok önemli tabii ki. Biz burada öğrencilere bir şeyler öğretiyoruz ki kendi merkezlerini açabilsinler, kendilerini iyi ifade edebilsinler. Buradaki öğrencilerin mezun olduktan sonraki duruşu direkt geçip kendilerine bir merkez açabilirler ya da farklı farklı yerlerde çalışabilirler. Üniversiteye gitmek bu bölüm için çok çok kolay olacak. Çünkü zaten yeterli bir beceriye sahip olacaklardır. Yeterli bir puan aldıktan sonra da istedikleri yerde çalışabilecekler. Her türlü çalışma imkanı mevcut onlar için. Hem pedikür yapabilirsiniz. Şu sandalyeleri alırsınız karşılıklı, oturtursunuz öğrencilere. Öyle manikür yapabilirsiniz.
Önce bir suyu biraz saçlarını ıslatıyoruz. Dikkat etmeniz gerekiyor ki ortadan ayırıyoruz. Ortadan ayırdığımızda mesela bunu kalp örgü yapacaksak eğer şuradan örmeye başlıyorsun. Şöyle ördükten sonra şuradan getiriyorsun. Direkt arkayla birleştirip
Bakımı ve güzellik hizmetleri bu bölümümüz var. Bu bölümde güzellik merkezinde uygulanan her şey uygulanıyor. Cilt bakımından tutalım, saç kesiminden, sakal kesiminden, saç boyamadan, permanentten, mizapliden, rastadan, maşadan, yani saç merkezinde, güzellik merkezinde bulunduğu her şey burada yapılıyor. Burada mezun olduktan sonra öğrencilerimiz, üniversite hayali olmayan öğrenciler burada güzellik merkezini açıp kendi yaşamını sürdürebilmektedir. Ayrıyeten biz burada tıraş yaparken bayram zamanlarında mahalle sakinleri gelip burada bedava tıraşlarını yapabiliyorlar. Yurtta, diğer yurtta bulunan öğrenciler gelip burada bedavadan saç bakımı, saç kesiminden bedava yararlanabiliyorlar. Özellikle bizim okulda bulunan bütün öğrenciler dışarıdan saç kesimini yapmayıp burada saç kesimini sürdürüyorlar. 4 tane sınıfımız var. 9, 10, 11, 12. Bu öğrenciler her gün gelip burada uygulama olarak derslerini görüp gidiyorlar. Uçlarına dikkat etmemiz gerekir. Burada köpüğe ulaşabilmek için ara böyle yan tutmak gerekir. Yan tuttuktan sonra kıllara dikkat etmemiz gerekir. Makinenin ucuna dikkat etmemiz gerekir böyle. Cildimize